Sayfa iki yüz yetmiş üçte, sayfa iki yüz yetmiş ikide bölüm sonu soruları var. Kuvvet, elektriksel kuvvetle elektrik alan sonundaki sorular. Birinci bölüm sonu soruları bir, birinci soruda diyor ki aralarında D kadar uzaklık bulunan şöyle iki tane yükümüz var. Bunların her ikisinde yükleri e, eksi Q yüküymüş ve birbirlerine F kuvveti uyguluyorlarmış. Öncelikle burada e, bize verilen kuvveti bulmamız gerekiyor. Veri şu. Veri F, F eşittir K çarpı Q bir eksi Q, Q iki eksi Q, aralardaki uzaklık da D kare. Q bir çarpı Q iki bölü D kareden Q kare bölü D kare. Bu bizim F'imiz. Bu bize verilen. Verilenin ardından şuna bakıyoruz. E, F, Q iki Q. Burada da e, Q bir çarpı Q iki dediğimizde Q çarpı iki Q, iki Q kare yapar. Yani iki K Q kare bölü D kare olur. Buradan K Q kare bölü D kare F olduğu için buna iki F diyebiliriz. iki F diyebiliriz. Şuna da aynı şekilde iki, bir tanesi Q, bir tanesi de artı Q olduğu için bunlar birbirlerini çekeceklerdir. Kuvvetin yönü bu taraf olacaktır ama bize bunu sormuyor. Kaç F büyüklüğünde F cinsinden bulunuz diyor. F cinsinden bulacağımız için burada bunların da aynı şekilde K çarpı Q kare bölü iki D'nin karesi dört D kare olacaktır. Şurası F olduğu için burası ne olacaktır? F bölü dörde denk gelecektir. Bu da aynı şekilde bir tanesi e, artı Q, bir tanesi de eksi sekiz Q. Bunların da aradaki kuvvet birbirlerine doğru olacaktır. Ancak Q çarpı sekiz Q sekiz Q kare bölü iki D'nin karesine dört D kare. dört D kare yapacaktır. Bu da aynı şekilde bir de K'mız var başında. K çarpı iki K çarpı Q bölü D kare olacaktır. Bu da K Q kare K, K Q bölü D kare F olduğu için iki F olarak bulunacaktır. Bunlar rutinde sorulan sorulardır. Bir tane veri ardından da sorular. Mesela şurada bir tane daha sorumuz var. O da şu üçüncü soru diyor ki zıt K ve L yükleri, K ve L küreleri aynı düşey düzlemde ve ağırlığının büyüklüğü sırasıyla iki G ve yedi G'dir diyor. Şunun ağırlığı iki G'ymiş, bunun ağırlığı da yedi G'ymiş. K, K küresi asılı olduğu ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü beş G olduğuna göre. Şuradaki beş G'ymiş. iki G'de bu var. Ne yapacaktır? Demek ki iki G bunun ağırlığı var. üç G'lik bir kuvvet uygulanıyor demek ki buna. Aşağıya doğru üç G'lik bir kuvvet uygulanıyor. iki G'de bunun ağırlığı var. Toplamda beş G'lik bir kuvvet olacak demek ki. Yükler arasındaki elektriksel kuvvetin büyüklüğü kaç G olur? Zaten burada sorunun içerisinde anlatırken söyledik. üç G'lik bir kuvvet olacaktır elektriksel kuvvet. Yatay düzlemin L cismine uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü kaç G olur diye soruyor. Buradan üç G'lik bir kuvvet aşağıya doğru uyguluyorsa bu da yukarıya doğru üç G'lik bir kuvvet uygulayacaktır. yedi G'lik bir kuvvet varsa şayet üç G yukarıya doğru çekiyorsa aşağıya doğru da dört G'lik bir kuvvet uygulanacaktır.
Toplam yedi G olacaktır. Toplamın ortamın e, elektriksel geçirgenliği daha büyük alınırsa ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü ilk durumuna göre e, ne şekilde değişir diye soruyor. Elektriksel geçirgenlik K idi. Eğer daha büyük olursa K arttıkça kuvvet de artacaktır. Dolayısıyla kuvvet arttığı için de T ipteki gerilme de artacaktır diyebiliriz.